Hatta yani bu doğum günü hani ahir zaman, hani eskiden böyle bir adet yoktu ama şimdi bakıyorum böyle yani dindar insanlar bile çocuklarına daha birinci yaşta ya çocuk ne anlar yani? Birinci yaştan başlıyorlar doğum günü yapmaya. Pastalar, çörekler, börekler, herkesi çağırıyorlar falan filan böyle. Herkese ilanat yapıyorlar. Bizim çocuk, bizim çocuk, bizim çocuk. E şimdi madem böyle bir şey yani yapanlara diyorum yani. Yapmayanlar da yani bu manaya baksınlar. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın doğumundan daha kıymetli bir kişinin doğumu var mı? O zaman biz de Peygamber Efendimiz'i herkese anlatmak. Mesela evde çoluk çocuğumuza diyelim o gün pasta al, çörek al, börek al, baklava al, onların hoşuna giden şeyleri al. De ki çocuklarım, hanım bugün Resulullah doğmuş aleyhissalatü vesselam. Onun hürmetine bu ikram, bu ihsan yani. Ta ki onların aleminde de Resulullah'a karşı bir muhabbet, bir alaka peyda etsin yani. Gerçi her zaman yapmak lazım da hiç olmazsa yani madem Mevlid-i Nebevi'dir, Veladeti Ahmediye'dir.